Oğlakören mahallemizde ölçmeye devam ediyoruz. Efendim merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Efendim Hatay Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda otuz Mart yerel seçimlerde hangi parti oyu kullanmayı düşünüyoruz?
AK Parti'ye kullanmayı istiyoruz.
Peki neden efendim AK Parti oyu kullanmayı düşünüyorsunuz?
Yaptığı hizmetler dolayısıyla sağlıkta genel olarak baktığımızda yaşımız küçük değil. Başka partileri de gördük. Bu partiler bize faydalı olmadığına inanıyoruz. Ve bu gördüğümüz yapmış olduğu hizmetten dolayı Başbakanımıza teşekkür ediyoruz. AK Parti'ye oy vermeyi düşünüyoruz.
Peki,
Sadullah'a, inşallah Sadullah burada Büyükşehir Belediye Başkanı yapmayı düşünüyoruz.
peki sizce Hatay Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda kim alacaktır?
Efendim?
Hatay Büyükşehir Belediye Başkanlığı sizce kim alır?
Sadullah Ergin olacak inşallah. İnşallah böyle düşünüyoruz.
Ben diğer abimizin de görüşünü almak istiyorum.
Gel.
Efendim sizin de görüşünüz.
Konuş, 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 bir şey olmaz.
Peki sakinlerimizle Hatay'ın seçim nabzını ölçmeye devam ediyoruz. Efendim merhabalar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ben şuradan abimden başlayayım. Efendim otuz Mart yerel seçimlerde Hatay Büyükşehir Belediye Başkanlığı hangi parti oyu kullanmayı düşünüyoruz?
<laughs> AK Parti'ye.
Peki neden AK Parti oyu kullanmayı düşünüyorsunuz?
Vallahi bilmiyorum. Benim ne diyeyim sana, AK Parti'ye kullanacağım ben şimdi oyumu.
Hı hı. Peki sizin görüşünüzü alabilir miyim? Siz hangi parti oyu kullanmayı düşünüyorsunuz?
Diye kullanmayı düşünüyoruz biz.
Neden?
Bakan Bey'in tecrübeli olduğundan.
Peki başka partiler de var. Hani başka başkan adayları da var. Neden illa Bakan Bey? Neden illa Sadullah Ergin?
Tecrübesinden faydalanmak için yani. Tecrübe.
Peki sizin görüşünüzü de alabilir miyim efendim? Sizin görüşünüz nedir?
Oy kullanmıyorum. Hepsine küsürüm, bütün hepsine. Hiçbirine oy vermiyorum.
Neden küskünsünüz peki? Peki ben diğer abimizin de gö- görüşünü almak istiyorum. Sizin görüşünüz nedir efendim?
Bağımsızlık biz bağımsız daha. Daha belli değil bağımsızlık.
Peki neden belli değil? Hani yerel seçimler az bir süre kaldı.
Daha yirmi gün var ya aşağı yukarı on altı gün var.
Peki bu kararsızlığınız neden? Neye bağlıyorsunuz bu kararsızlığı?
Bilmiyorum valla o zamana kadar belli olur.
Peki siz?
Ben de AK Parti'ye kullanıyorum kızım.
Peki neden AK Parti?
Güzel hizmet yapıyor. Ee, her çeşit e, nasıl diyeyim, emekli yaptı milleti. Baraj yapılıyor. Havalanı yaptı. Daha ne yapak? Daha çok güzel yani. Sadullah'a iyi çalışma. Süper yani. Ha.
Peki sizce Hatay Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda kim alacaktır?
Vallahi Sadullah'ı biliyor biz ama bilmiyorum. İnşallah Sadullah kazanır. Yani gönlümüz Sadullah'ta. Benim şeyim.
Ben burada ablalarımız ve teyzelerimiz de var. Teyzem sizin görüşünüzü alabilir miyiz? Siz hangi parti oy kullanmak istiyorsunuz?
Konuşmaya da bilmem ha oğlum nereye.
Öyle mi? <laughs> Anneniz mi? Anladım. Siz?
Kullanacak. Hepimiz AK Parti'ye şey yapıyoruz. Bize iyi şey yaptığı için, yönettiği için hepimiz AK Parti'ye.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Ablacığım merhabalar. Sizin de görüşünüzü alabilir miyim? Siz hangi parti oyu kullanmayı düşünüyorsunuz?
Parti'ye. AK Parti'ye.
Peki neden AK Parti oyu kullanmayı düşünüyorsunuz?
İyi olması için.
Geleceğinizin iyi olması için derken mesela nasıl?
E, Ya işte ne diyeyim <laughs> artık yani yaşam şeyine mesela çoluğumuzun, çocuğumuzun, Türkiye'mizin geleceği için.
Peki başka partiler de var, başka adaylar da var. Neden illa AK Parti'yi, neden illa Sadullah Ergin'i?
Valla biz artık bilmiyorum, biz onu tercih etmiştik, ona ona göre yani.
Çok teşekkürler, çok sağ olun. Abilerimizin de seçim görüşlerini alalım. Amcacığım merhabalar.
Merhaba abi.
Nasılsınız?
Sağ ol.
Efendim otuz Mart hangi parti oyu kullanmayı düşünüyorsunuz?
AK Parti'ye.
Neden AK Parti?
AK Parti işte neden olduğu. Evet.
Efendim sizin de görüşünüzü alabilir miyiz? Sizin görüşünüz nedir peki? Hangi parti oyu kullanmayı düşünüyorsunuz?
Biz alayımız bu köycek e, AK Partilik.
Neden peki? Hani başka partiler de var, başka adaylar da var.
Çok var ama bize hayvan desteklemesi, toprak desteklemesi bir ihtiyacımız olduğunda her zaman yanımızda. Yani her türlü ihtiyacımızı görüyor. Sağ olsun. Onun için AK Parti.
Peki sizce Hatay Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda kim alacak? Ve siz hangisinin almasını istiyorsunuz?
Vallahi bizim görüşümüz Sadullah'ın alacağına inanıyoruz. Artık hangisi hayırlısı o kısmet olsun.
Öbür tarafta ablalarımız var ve zannediyorsam künefe ziyafeti de var. Ablalarımızın da biz görüşlerini almak istiyoruz efendim. Merhabalar, afiyet olsun. Hoş bulduk, nasılsınız?
İyi Allah'a şükür canım. Siz nasılsınız?
Teşekkürler teyzeciğim. Siz otuz Mart'ta Hatay Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda hangi parti oyu kullanmayı düşünüyorsunuz? Hangi başkan oyu kullanacaksınız?
Sadullah.
Peki neden Sadullah Bey? Yani ne diyor?
Ne diyeceğim? Şimdiye kadar yani bize her türlü yardımda bulunduğu için onun için Sadullah diyoruz.
Sizin görüşünüz de mi aynı?
Evet, hepimizin görüşü aynıyla.
Peki sizin görüşünüz nedir?
Ya Sadullah'a vereceğiz işte büyük.
Peki, peki neden Sadullah Ergin? Başka başka yani diğer başkan adaylarımız da var. Ee, başka partiler de var. Neden illa Sadullah Ergin?
Ya şimdi bu seçim için Sadullah diyoruz. Ondan sonra da değişir inşallah. Kısmet.
Kısmet canım, ne bileyim.
Peki teyzeciğim senin görüşün nedir? Nasılsınız? İyi misiniz?
Allah'a şükür iyiyim. <laughs>
<laughs> Senin görüşün nedir teyzeciğim?
Kardeşim dedim.
Aynen.
Aynen öyle. Çocuklarım neredeyse ben de oradayım.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Size afiyet olsun.